Değerli halkımız, bunca zulmün, bunca şiddetin, yalanın, dolanın içinde umut halkın meşru direnişindedir. Halkın isyanındadır ve umut halkların birliğini yaratarak, halkların beraberliğini yaratarak bu provokasyonları boşa düşürüp halklaşmaktadır. Çünkü karşımızdaki darbe mekaniğini, faşizmi parçalayacak tek güç, tek irade halkın direnişinde, halkın birlikte mücadelesinde yatıyor. Darbelerde, faşizmde seçim aritmatiğine sığmaz. Sandık matematiğine sığmaz. O yüzden sokaklarda bugün gençler öncülüğünde kurtuluş sandıkta seçimde değil, kurtuluş sokakta sloganları yankılanıyor. Genel grev, genel direniş sloganları ve şiarıyla birlikte. Bu yüzden halkları birbirine kırdırmaya çalışanlara, iç savaştan medet umanlara karşı halkın kader birliğini yaratmaya halkımızı davet ediyorum. Bir halk seferberliği oluşturmaya halkımızı davet ediyorum. Kürtlerle Türklerin, Alevilerle Sünnilerin, işçi sınıfıyla halkların kader birliğini yaratalım. Demokratik bir yaşamı, demokratik bir cumhuriyeti, onurlu bir barışı çünkü ancak halkın ittifakı, halkın birlikteliği yaratacaktır. Tek seçenek halkın gücündedir. Tekrardan halkımızın direnişini selamlıyorum, saygılar sunuyorum.